Mesela geçtiğimiz günlerde sosyal medyaya bir çocuk düştü.
Evet, evet.
Böyle nihilizmden falan bahsediyor. Yani
Berbat bir tasarım yalnız. Yani onu yapanlar bir, bir çok açık yerde.
evet. Evet, o çocuk, o çocuk masum, o çocuğun bir günahı ama yani onu işleyen, evet öyle diyorlar.
iki yüz elli kitap okudu falan. Yani e, okuyor.
Ama dedirtiliyor da olabilir, bilemiyorum.
Elbette canım, tabii dedirtiliyor. Çok belli o.
Tabii yani, evet, evet.
Proje olduğu belli. Yani çok kitap okuduğunu zanneder Hayati İnanç'ın herkes. Ben iki yüz elli tane kitap okuduğumu söyleyemem. altmış yaşındayım. Belki vardır ama diyemem yani öyle. Ne, ne, neden bahsediyoruz? Yani belli ki e, bir namussuzluk yapılıyor. Açıkça söyleyelim burada. Bir namussuzluk yapılıyor.
Yani ilerleme, ilerlemeden kastettiğimiz kamil manada ilerleme, gerçek ilerleme fıtrata yaklaşmadır.
Dikkat. Elbette.
Kadının da fıtratına yaklaşmasıdır, erkeğin de fıtratına yaklaşmasıdır, çocuğun da, kuşun da, değil mi hocam?
Elbette. Her şey
Fıtrattan uzaklaşılan hiçbir e, sistem ilerleme değildir.
ilerleme değil. Sapkınlıktır. Büyük ızdırap getirir. Pişman eder insanı yani. Bu tabii belli ki oynanıyor.
Hı hı.
Medya üzerinden algı operasyonu.
Hı hı.
Algı, düpedüz. Yani çok duymaya başladık bu sözleri. Ama ne yazık ki çağımızın gerçeği. Medya kral, algı kural. Ee, gerçeklerden uzaklaşıyoruz, algıya bakıyoruz. Yani böyle görünme endişesi. Herkes şeyleri görünmek, göstermek istiyor falan. Bu samimiyeti bozan bir şey. Yani e, nasıl göründüğüne bakıyor. İnsanların ne dediğine bakıyor. Aldığı tıklamaya falan bakıyor. Yani bu bununla ölçülüyor.
Bununla ölçülüyor artık.
Bu, bu çok yanlış.
Bir, bir, bir büyüğümüz demişti. Allah alemlerin Rabbidir, sanal alem de buna dahildir.
<laughs> Ya, ya.
<laughs> Ne yap, ne yaptığınıza dikkat edin diyordu yani.
Ya.
Kime ne söylediğinize, troll, çakma bir isimle bir şey yazarsınız o bilmez ama Allah bilir.